Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, e, Arapça diyalog ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. E, bakın e, kitabımızı alttaki e, açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Ve e, nereye geldik? İklimle ilgili, hava durumuyla ilgili diyaloglar veriyordu. İbaratun havlel münah. Münah ne demek? İklim demek, değil mi? İklim etrafında, iklim hakkında e, ibareler yani tabirler, diyaloglar. E, tesebbebe et-tekallubatul cevviye. E, hava değişiklikleri, hava değişiklikleri tesebbebe sebep oldu. Fintişari mevcetin arimetin minel emrad. Emraz ne? Hastalıklar, değil mi? Marazın çoğulu. Hastalıklardan arime e, sert, e, şiddetli, keskin, e, mevcene dalga, intişar yayılma. Evet, e, keskin, şiddetli hastalık dalgasının yayılmasına sebep oldu. Yani biz buna bulaşıcı diyebiliriz. Bulaşıcı hastalık dalgasının yayılmasına sebep oldu. E, sadak da doğru söyledin. Felem yebka beytun illa e, vectahathu hâzihil emrad. Evet, e, doğru söyledin diyor. E, bir ev kalmadı ki e, bu hastalıklar o evi işgal etmiş olmasın. Bu ictaha bir yere hakim olmak, egemen olmak, kuşatmak, değil mi? İşgal etmek. Evet, oraya egemen olmuş olmasın. Yani bütün evleri o hastalık işgal etti. İctaha. Ya ahi ma ziltu u'ani kethretel kışrati fi ra'si munzu en bede'el berdu. E, bu soğuklar başladığından beri, munzu en bede'el berdu. Soğuklar başladığından beri başımda kışra. Kışra nedir? Kepek. Kesretel kışra, e, çokça kepek. Uani sıkıntısı yaşamaya devam ediyorum ya. Maziltu hala demek. Hala veya devam ediyorum. Evet, e, bu soğuklar başladığından beri başımda e, fazla kepek sıkıntısı çekiyorum. İstamil kullan zeytel hardal. Hardal yağı kullan. Litub'ide anke hâzihil muanat. Muanat neydi? Bu sıkıntı. Bu sıkıntıyı kendinden uzaklaştırmak için litub'ide. Hardal yağı kullan. Zaharat ba'du teşakkukatil cildiye. Ee, bu deri çatlamaları, teşakkukat, çatlamaları ortaya çıktı. Bir sebebi şiddetil berdi. Soğuk, soğuğun şiddeti sebebiyle ve hasaten özellikle de fi şeffeti. Şeffeti dudağımda. Evet, dudaklarımda çatlamalar oluştu. Leke en tümerhime tilket teşakkukati bi merhemin yusemma fazlin.
Evet, bu çatlaklar için merhem sürmen lazım. Bu en tümerhime merhem kullanmak. Merheme yümerhimu. Bakın bu merheme Arapça ne oldu? Fiil olarak da kullanıldı. Bir merhemin ismi neymiş? Fazlin. Fazlin ismindeki merhemi sürmen lazım. Lev ra'eyteni fi sabahi hâzâ el yevm. Bugünün sabahında beni görseydin, keyfe kâdet esnani en testakke veya en yakra'a ba'daha ba'dan. Dişlerimin nasıl birbirine çarptığını neredeyse bakın kâdet neredeyse dişlerinin birbirine çarptığını görürdün diyor. Yebdu enneke kethiran ma tetehassesul berd. E, soğuğu çokça hissetmiş gözüküyorsun. Yebdu enneke. Fenahnu fi bidayati şitai. Biz kışın başlarında başlarındayız ve haluke senin durumun ise hadi şu durumun e, böyle. Fekeyfe lev belagna müntehahu. E, sonuna ulaştığımız zaman ne olacak? Daha kışın başındayız diyor. Eş'uru ve keenne şahmeti uduneyye kad incemedeta veya tecemmedeta. Yani sanki e, kulaklarımın memesi donmuş gibi hissediyorum. Bu incemedeta donmuş demek. Veya tecemmedeta. Ufurukha ovala. Bakın ufurukha ovala bir şiddetin yani güçlü bir şekilde li tecide şey'en minet dif'i bil ihtikak. İhtikak ne? E, sürtünme. Yani o sürtünmenin sıcaklığını sıcaklığından bir şey buluncaya kadar kulaklarını ovala diyor. Dif ne? Sıcaklık demekti. Ee, evet. Estesqilun nuhude fis sabahi. Sabah kalkmak bana ağır geliyor. Nuhud ne? Kalkmak demek. Estesqilu ağır geliyor bana. Ve keennel firâşe sanki yatak yeczibuni beni çekiyor. Yeczibuni. Mellezî yemna'uke min en tuavidel kerrete li tagutta fî nevmin amik. Seni men eden şey nedir? Sana mani olan şey. Min en tuavidel kerrete. Bu tuavide yeniden dönmek demek. El kerrete bu da, bu da tekrar. Tekrar yeniden işte uykuya dönmekten seni men eden şey nedir? Li tagutta dalman için fi nevmin amik. Derin bir uykuya. Amik ne? Derin. Derin bir uykuya dalman için. E, tagutta neydi? Gatta yagutta dalmak demek. Ma'uttu hala. Ma'uttu artık veya artık utiku hadel berde. Bu soğuğa güç yetiremiyorum. Ellezî tehallele nuhâ'a izâmi.
Evet, izami kemik, kemiklerim. Nuha neydi? İlikler. Kemiklerimin iliklerine kadar tehallele işleyen. Bakın ellezî tehallele. İşleyen, giren, nüfuz eden. Bu soğuğa artık güç yetiremiyorum. La tuzhiril hezale. Zayıflık gösterme. Min bedenike, bedeninden. Feyukalu anke zı'ful beden. Daiful beden. Yoksa senden bedeni zayıf diye bahsederler diyor. Ecidu minel balati. Balat ne? Yer, döşeme, fayans. Evet, yerde berden soğuk hissediyorum. Yemne'uni min mülamesetihi. Yani dokunmak değil mi? Dokunmaktan beni men eden bir soğuk hissediyorum. Üfruş seccadeteke, seccadeni ser ve eclis aleyha ve onun üzerine otur. Tecemmedet yedaye, ellerim dondu. İndema kuntu esukut derrace, bisiklet sürerken diyor. Aleyke en tertediye, giymen gerekir. El kuffazeyni, eldiven. El mubattaneyni bil fervi, yani deri astarlı veya kürk astarlı eldiven. El mubattaneyn astarlı demek. Bil fervi, ferv kürk, deri manasında. Sıf medineteke keenneke teraha. Evet, sanki şehrini görüyormuşsun gibi anlat diyor kendi şehrini. Medineti temtadu bi kesretil eşcar vel enhar vel uyun. Benim şehrim ağaçlarının, nehirlerinin ve pınarlarının çokluğuyla öne çıkar. Helleke en tezkure ahvalit taksi veya ahvalil munahi veya ahvalil cevviye fi medinetik. Evet, şehrindeki hava, iklim durumlarını e, söyleyebilir misin? El munahu indena, bizde hava harun. Evet, iklim nedir? Bizde harun, sıcaktır. Ratibun, nemlidir. Fi faslı sayfi, yaz mevsiminde. Ve mu'tedilun, ılıktır. Yemilu ilel burudeti fi faslı şita. Evet, kış mevsiminde ise e, işte soğuğa e, yakın, soğuğa meyleden bir e, ne var? E, ılıklık vardır diyor. El cevvu indena fi Serhat. Serhat burada özel isim yani. Serhat şehrinde hava baridun, soğuktur, cafun, kurudur, fişşita, kış mevsiminde. Ve harun nev'an ma fis sayf. Yazda ise birazcık nedir? Sıcaktır. Ama indena fi Pencap, Pencap'ta ise fehuve baridun, soğuktur, ratibun, nemlidir fişşitayı, kışın e, ve şedidül harareti fis sayf. Yazın ise çok sıcaktır. Ma ra'yuke bi ecvai Karachi hel isted, e, evet istedebteha, yani hoşuna gidiyor mu? İstetabe hoşuna gitmek demek. Karachi'nin havası nasıl?
Acebenil menahu fi Karaçi. Karaçi'nin havası hoşuma gidiyor. Levma e, levla ma fiha min kesreti zubab ve dabab. Yani sinek olmasa, sivrisinek ve e, sis olmasa. Mâzâ taksudu bit dabab? Sisle neyi kastediyorsun? Eksudu bit dababi amidetet duhanil mütesaide fi kulli mekan. Her yerde yükselen e, duman sütunlarını, duman direklerini kastediyorum. Ve suhubel agbirati ve o e, işte toz bulutlarını elleti hayyemet ala hâzihil medine. Yani bu şehrin üzerine çadır kuran toz bulutlarını kastediyorum. Ve ezideke mineşşi'ri e, beyten ve e, sana bir şiirle de artırabilirim. Yani bir şiir bile söyleyebilirim. Bi ennel ba'uda e, sanki o ba'ud yani sivrisinek kel kilabi e, köpekler gibi la yufarikul insane leyle nehare yani gece gündüz insandan ayrılmıyor. Bu ba'uda sivrisinek. Yukarıda zübab demişti. Zübab ise sinek demek. Bunu karıştırmayalım. Evet. Ezunnu enne hâze kullehu bütün bunların bir sebebi kevniha merkezen ticariyen. Yani Karaçi'nin ticari bir merkez olmasından kaynaklandığını zannediyorum. Fakat iktezzat, iktezzat ne? Yoğun olmak, kalabalık olmak. İktezzat bis sükkani, vatandaşlarla, insanlarla yoğun. Ve kesrete, kesreti seyyarat ve araba çok, sebebi budur diyor. Sadakte doğru söyledin. Ve la tense unutma enneha mücaviretun lil bahri. O denize komşudur. Fe edde zalike bu da neye yol açıyor? İlâ tarattubil cevvi. Havanın nemli olmasına. Ellezî tesebbebe fî kesretil haşerat. Yani haşerelerin çokluğuna yol açan işte havanın nemi, nemine sebep oluyor diyor denize komşu olması. Ve burada e, bitiriyor. Gelecek bölümde e, es-sefer, yolculukla ilgili bakın diyaloglar verecek. Ve biz şöyle başa gidelim ve bazı kelimeleri gözden e, geçirelim. Tekallubat, değişimler, dönüşümler, arime, keskin, salgın değil mi? Peki burada e, içtihat, bir yere egemen olmak, hakim olmak, kuşatmak. E, peki o ani sıkıntı çekmek. Kışra kepek demekti burada. Kepek, munzu enbede elbert soğuk başladığından beri ve e, lütub'idi anke uzaklaştırmak için el muanat sıkıntı, teşakkukat el cildiye cilt deri çatlakları e, ve e, şöyle geldik tümerhime merhem e, sürmek. E, yine aşağıda testakke veya yakra dişlerin birbirine çarpmasıydı. Tahasses hissetmek e, demekti. Peki ve burada e, şahmeti uzuni uzuney e, kulağımın memesi, ince medeta dön, Donmak, değil mi? Ufrukha ovala, sür. E, ihtikak sürtünme, değil mi? Sürtünmenin sıcaklığı, ed, dif, difne sıcaklık demek. Nuhut e, kalkmak, yeyzibuni çekmek, tuabide el kerre yeniden e, başlamak, değil mi? Yeniden başlamak. Tehallele işlemek, içine girmek. Nuha ilik, izami kemikler e, idi. Hezale zayıflık, e, belat döşeme yer, e, peki mülamese dokunma e, idi. E, aşağıda e, şöyle geldik ve el kuffazeyn e, neydi? Eldiven. Mübatteneyn astarlı, bilfervi kürk astarlı. E, ve e, aşağıda münah yine geldi, iklim demekti. E, ratıp nemli, e, değil mi? Ve e, burada Serhat şehir ismiydi, özel isim yani. Ve e, Pencap da aynı şekilde. E, ve e, ecva havalar. İstetabe yestatibi hoşuna gitmek. E, hoşuna gitmek. Peki e, dabab neydi? Sis. E, amidede duhan işte e, evet burada nedir? Duhan. Duman yani. Duman e, sütunları. Suhubul e, egbire toz e, bulutları. Hayyemet çadır kurmak. E, yani üstünü kaplamak manasında. E, Leyle nehare e, gece gündüz. İktezzat yoğun olmak, kalabalık olmak. Mücav, e, mücavire komşu demekti. E, ve e, tarattup nemli olmak dedik. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.